Damar yapıları da iyi. Biraz hafif şey var, kıvrımı var. Evre yok. Lazer mi yapıldı?
Prematür retinopati çocukların erken doğuma bağlı göz arkasında damarların kanaması ve iyi oluşmamasına bağlı gelişen ve tedavi edilmediği zaman da ilerleyici görme kaybıyla sonuçlanan bir hastalık. Bölgemiz yeni doğan oranı çok yüksek olan bir yer. Çok ciddi hizmet eksikliği olduğu bir alan. Biz üniversitemize bu alanda prematür retinopati tanı ve tedavi merkezi kurduk. Bu alanda işte hizmete öncülük yapmak istiyoruz. Tedavi edilemeyen her prematür retinopati topluma özürlü bir çocuktur. Eğer özürlü bir çocuk topluma kazandırmak istemiyorsak bu çocuklar erken dönemde tedavi ve takiplerini yapmak zorundayız. Bu bizim bir hekim olarak hem de bir vatandaş olarak bir zorunluluğumuzdur. Ailenin farkındalığı çok önemli. Duyarlı ve akıllı bir aile topluma sağlıklı bir çocuk kazandırır. Biz onların yanındayız. Onlarla beraber çalışmaya hazırız.
Doğum sayısının, prematüre doğum sayısının ve konjenital anomali, konjenital hastalık sayısının fazla olduğu ilimizde prematüre retinopatisi için bugün tanı ve tedavi merkezi olarak tescillendik. Üniversite hastanesi olarak biz ilimizdeki bütün yeni doğanların, özellikle prematüre bebeklerin ilerleyici görme kaybıyla, geri dönüşümsüz görme kaybı ile sonuçlanabilen prematüre retinopatisini bugün göz hastalıkları kliniğimiz Ali Hocam başkanlığında bu hastalar bir merkez olarak bizde artık tanı alıp tedavi edilmeye başlandı. Bundan dolayı gururluyuz, mutluyuz. En azından ROP tanı ve tedavisi için hastalar başka bir merkeze sevk edilmeden ildeki bütün hastalar, Şanlıurfa'daki özel yeni doğandaki hastalar, kamu kurumlarındaki yeni doğan hastalar burada prematüre retinopatisi tedavisini alıp, tanı ve tedavi alıp burada tedavi edilecekler. Bundan dolayı mutluyuz.
Çocuk dış merkezde erken doğuma bağlı dış bir özel hastanede küvezde takip edilen bir çocuk. Prematür retinopati açısından da oradaki kurum hekimi tarafından muayene edildi. Gözün arkasında kanama olması üzerine kliniğimize sevk edildi. Burada ilk muayeneleri yapıldı ve hastanın gözün arkasında damar yataklarında problem oldu, kanama olduğu görüldü ve iğne tedavisi başladık. İlk iğneleri yapıldı. Bugünkü amacımız kontrol muayenesi yaptık. Gayet iyi durumu. Hastayı bulunduğu kliniğe geri göndereceğiz.
Hocam da burada olup her şeye rağmen.
İnşallah. Teşekkür ederim.